Ne kural ne kutsal değerler tanıyor, ne kadın ne çocuk. Dünyanın gözü önünde sivillere bombalar yağdırıyor, ölüm kusuyor. İsrail zulmüne dünyadan tepkiler her geçen gün artıyor. Bölgeyi işgal planları kapsamında katliamlarını sürdüren İsrail, bu tepkilerin önüne geçebilmek içinse algı oyunlarına hız verdi. Batı Şeria ve Gazze'de yüzlerce sivili katleden, Müslümanlara ölüm yağdıran İsrail, bu oyunlar kapsamında her şeyi istismar ediyor. İsrail, Arapça paylaşım yapan resmi sosyal medya hesabından, İsrail ordusunun Refah'taki sivil yerleşim birimini hedef aldığı bir fotoğrafla, Kur'an-ı Kerim'den Fil suresinin ilk 4 ayetini paylaştı. Her türlü saldırıda hiçbir ahlaki değeri gözetmeyen İsrail, bu paylaşıma ek olarak kendilerinin haklı olduğu için Allah tarafından desteklendikleri mesajını paylaştı. İsrail Savunma Kuvvetleri de Twitter hesabından skandal bir paylaşım yaptı. Sitede yayınlanan bir videoda İsrail katlettiği çocukları Hamas'la ilişkilendirdi. Videoda Hamas'ın kendini savunmak için çocukları kullandığı, İsrail'in ise sivillerini korumak için savaştığı algısı oluşturulmaya çalışılıyor. Hazırlanan klipte İsrail'in roket olduğu iddia ettiği metal parçalarının etrafında koşan çocukların görüntüsünün birçok planda gösterildiği dikkat çekiyor. İsrail ordusunun 10 Mayıs'ta başlayan saldırılarında 200'den fazla Filistinli şehit oldu. Bunlardan 60'tan fazlası çocuk. Bombardımanlarda yüzlerce yerleşim yeri, okul, cami ve devlet binası hedef alındı.